Trip değil hocam.
Peki evladım, bilmiyorsun.
Bilmiyorum, inan bilmiyorum. Bende boks tipi de yok. Yani bilmiyorum. Boks da izlemem.
Sen?
Ben de izlemiyorum.
Ya bir şeyi izlememek demek önemli bir klişeyi bilmemek.
Yalnız şeyi biliyorum. Muhammed Ali'yi Teo Pehlivan'dan biliyorum. O galiba Müslüman yapmış. Teo Pehlivan varmış Hasankale'de, Erzurum Hasankale'de.
Ee, ne?
Onu izlemiştim. Teo Pehlivan. Erzurum'un ünlü pehlivanı.
Muhammed Ali Erzurum'a mı gelmiş veya Pehlivan Amerika'ya mı uçmuş?
Yok. Pehlivan yüzmüş, Hasankale'den binmiş, işte yüzerek Amerika'ya gitmiş, işte karıştırmış şeyi, yolu.
Stop! Beyler, arkadaşa bir havalandırma yapalım. Şöyle bir havalandırma. Nescafe istiyorum. Şekeri düştü. Sıkıntı var bu gece bu kardeşimizde. Yanına ufak kurabiyeler. Tarık, sen ciddi mi söylüyorsun? Bizimle kafa yapmaya mı geldin? Programa renk mi katmak istiyorsun?
Programa renk katmak istiyorum hocam. Bu dediğim de gerçek yani televizyonlarda çıktı, ben şey yok.
Pehlivan ne yapmış? Ne yapmış bir daha?
Bende yalan yok.
Bir daha söyle bakayım.
Ya pehlivan işte yüzmüş, Hasankale'de göle girmiş. Ki gerçi göl de yok.
Evet.
Galiba göl de yok yani orada. Girmiş işte yüz yıl bir, pardon saunaya girmiş ha. Saunaya girmiş.
Evet.
İşte bir derine dalayım falan demiş. O adam öyle bir dalmış ki Amerika'dan çıkmış.
Ha.
İşte kumsala kendini zor atmış.
Ha.
O sırada Muhammed Ali koşarak geliyormuş.
Ha. Ha.
Şey, Teo Pehlivan'la, ya Teo Pehlivan sen misin? Beraber güreşelim bir şey, ya git oğlum demiş işine Teo Pehlivan. Yorgunum demiş. Ama Muhammed Ali dinlememiş. Neyse bunlar güreşmişler. Teo Pehlivan bunun kafasını kuma sokmuş. Ben ettim sen etme, ben ettim sen etme deyince Teo Pehlivan da demiş ki şehadet getir demiş. Bu da şehadet getirmiş. Adını Teo Pehlivan Muhammed Ali Clay olarak koymuş diye biliyoruz televizyonlarda.
Anladım. Peki. Hayırlı olsun.
Hocam Teo Pehlivan Erzurum'da yaşamış, yıllar öncesinde yaşamış, esprileriyle ve söylediği yalanlarla insanların gönlüne taht kuran bir e, ata diyeyim bizim bizler için. Çünkü çok eskilerde yaşamış ve hayatında tek söylediği Allah bir kelimesinin haricinde hiçbir kelimesine inanılmayacak bir adam. Bu da şu günümüzde skeçlerde, tiyatrolarda vesaire yerlerde Teo Pehlivan Erzurum
Yani şöyle mi anlıyorum? Nasrettin Hoca gibi bir halk kahramanı mı?
gibi, evet. Evet, bir halk kahramanı.
Peki. Sıkıntı var bu programda ama dur bakalım. Yani çözemedim daha sizleri. İkinci sorunun doğru cevabı Muhammed Ali.